Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu üçüncü kez çekiyorum artık. Bugün balık farmı yapacağız. Videonun başından da gördüğünüz gibi. Yani normal bir şekilde çalışıyor. Ben anlatayım. Huni, sandık birbirlerine bağlı. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sonra bunu buraya koyduğumda dağılıyor. Şimdi farklı bir şekilde yapalım. Önce suyu koyalım, sonra bunu koyalım. Öyle. Şuna koysak içine. Oltaya ihtiyaç var bir de. Dur, yamuk oldu. Çok yamuk oldu. Yapabilirsek güzel olacak. Ya bu neden yamuk oldu ki? Şöyle bakarak koyayım bir de. Şuradan. Tamam, oldu. Ben bir olta alayım. Ha, olmazsa da yanını çeviririz. Şuraya alayım. İnşallah olta vardır. Ya yoksa da yaparız. Zor bir şey değil. Dur, burada olta varmış. Tamam, stick var. Şöyle şunu da alayım. Bana ip lazım. 2 tane. Abi nasıl ipim yok ya? Bir sürü sandık var. Bunlarda kömür olması lazım. Buğday. Bunda yün. Ama ben bunu karıştırdım iyice. Ya ip ya. Çok bir şey istemiyorum. İnşallah gecedir de bir çıkalım, örümcek öldürelim. Sabah olmuş. Ya sabah örümcekler yanmıyor. Onları bulması kolay. Kırmızı, kırmızı. Lama var.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup gece olmasını bekleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar gece olmasını bekleyip geldim. Şimdi örümcek bekleyeceğiz. Burada iskelet var. Arkadaşlar ben hiç uğraştırmayayım. Direkt videoyu durdurup hemen alayım. Arkadaşlar alayım derken yani öldürüp alayım derken arkadaşlar öldürüp de yani game mode'dan falan değil. Şuraya bir gireyim hemen videoyu dur. Arkadaşlar ben iki tane ip toplayıp yani örümcek öldürüp geldim. Şurada hemen bir olta yapalım. Hadi yaptık oltayı. Şimdi gelip sistemimize bakalım. İnşallah olur. Olmazsa da videoyu durdurup ya da durdurmadan direkt yaparım. Şimdi ben bunların akış yönüne şimdi çit koyarsam çit suyu durdurur. Sonra buraya da koyduğumda buraya yarım blok koysam suyu durdurur ya. Hemen bir gideyim öyle bir deneyim bir de. Ama şuradaki suyu öldüreyim önce. Yoksa zorluk çıkaracak bayağı. Elim çarptı herhalde. Şimdi ben ne yapacaktım? Şurada hazır parçam varken çit yapayım. Nasıl yok ya parça? Parça yok. Aha oldu. Tamam varmış. Zombi seslerini de hala duyuyorsunuzdur. Çünkü daha gece yani. Ben hemen buldum. Şansa bala buldum herhalde. Bakayım açılacak. Tamam oldu. Tamam oraya yayılması lazım zaten. Şu Şöyle arkadaşlar, ben biraz AFK kalıp neler geldiğini size göstermek istiyorum. Arkadaşlar nedense çalışmadı, bilmiyorum, telefondan olduğu için herhalde. Ben hemen o yaptığımız haritaya gireyim. Kaydet çık. Hemen gireyim, size orayı da yapayım. Yani tanıtayım, göstereyim. Çünkü olmaz, video başında dedim. Yorumlara yazın istiyorsanız o seriye de yapabiliriz. Seri haline getirebiliriz. Hadi yüklen. 39 megabayt belki görmüşsünüz. Yani bir ara 45'ti. Düşürdük biz bayağı onu. Arkadaşlar bu modda Elytra falan aldık yani. Bir de roket. Bir de shulker'lar aldık. Çünkü shulker'lar çok işe yarıyor. Bilirsiniz yani, nasıl kırınca gitmiyor mesela. Öyle düşünün. FPS sorunu çok yok. Burası kuzenimle kişi. Bir de kardeşim vardı. Buradan yararlanıyorum yani. Şimdi yararlanmıyorum. Yani 2-3 ejderhası öldürdük. Yani size de istiyorsanız gösteririm nasıl çağrıldığını tekrar. Bak mesela bunlar arkadaşlar, bazılarını ben kendim yaptım, bazılarını da altınla takas ettim. Yani büyük büyük bir yer. Ben atımı alır şimdi size gezdiririm. Biri burada yani. Şunu açayım. Mesela biz şehir olması için bile bazı bölgeler belirledik. Mesela bunun gibi. Daha var. Hastaneye şehrin ilk başından gezdireyim arkadaşlar. Biraz kasmış spawnerlar falan var burada.
3 at daha var arkadaşlar. Ben bir sürü at evcilleştirdim. Burası benim evim. Burada benim dükkanım var. Hadi şurada da benim farmlarım var. Kaktüs var. Pardon, kaktüs farmı demişim. Şeker kamışı farmı, bir de bambu farmı var. Bayağı uzun. Burayı köylü yeri yaptım arkadaşlar. Köylüleri game mode'dan aldım mecburen. Burada arkadaşlar ilk evimiz var. Yani nasıl diyeyim? İlk yaptığımız, buraya geldiğimiz yer. Neredeyse arkadaşlar 2000 blok falan yürüdük yani burayı bulana kadar. Arkamızda da terk edilmiş bir köy var. Bu ejder kafalarını da game mode'dan aldık. Buraya ben bir küçük bir sistem yaptım. Burası böyle. İlk evdi burası. Buralar ben yaptığım için bana kaldı yani. Buraya da hemen size bakın, yoldan çıkmış. Ben bunları hallederim. Ya abi huni vagon çıkıyor bundan. Şurada birleştiriliyordur inşallah. Şöyle aynen. Seni yükleyeyim bakayım. Topla ya. Vallahi en azından tek Aynen doğru. 3 sandık. Bu çok ya biraz yavaş çalışıyor. Ama bambuda bir sürü var yani. Bu sandık boş. Bunda da 2 var. Yani bayağısı dolu bunun. Gel. Arkadaşlar bu kuleyi nasıl yaptın derseniz lava kattım, sonra söktüm yani. Çok bir uğraş vermedi. Boş yani. Arkadaşlar sesim sık gelebilir. O yüzden özür diliyorum tekrar. Şöyle bileyim. Ben size burası böyle kule. Ben spamlar için kullanabilirim. Ve asıl arkadaşlar ben aslında video dışı bunu, yani video dışı derken o bir burasını demir golem farmı yapmıştım. Çalışınca dönüp içine iskelet spamları falan koydum. Şimdi görürsünüz zaten. Çok hızlı doluyor diye bir de aşırı gördüğünüz gibi diğer tarafta da eşit sayısı değişmez. Bir buraya kaçıyor. Diğeri de var. Diğerini de demir golem farmı için denemiştim arkadaşlar.
Bunun üstünü kapatması yarım saat 20 çarpı 20. Şimdi gel. Yüzde burada oldum yani. Üstümdekilerde tam olduğundan XP aldıkça tamir oluyor eşyalarım. Parkur falan istediğiniz zaman parkur yapabiliyorsunuz burada. Benim imkanın arkasında. Burası devlet. Mesela yukarıdan arsa yukarıda satılıyor. Biz buraya ücret ödüyoruz mesela. Bu diğer sandıklarda farklı bir şeyin. Onlarda da elmas var. Bunlar farklı bir yöntem için. Dur, yanlış şey tıkladım. Buraya gir. Çekil bak. İndim. Burası da iskelet var mı? Bu yeni gelen güncelleme. Burası çok verimli yani. O 20 çarpı 20 alanında. Yani buraya koyduklarımız bu ilk. Dikenler var mesela. Buradan yukarı çıkıyorum. Bu üstteki yer ne dersiniz? Orası şey yani güneşin ışığını azaltmak için, yoksa doğmuyorlardı. Benim evimi en son gezdireceğim. Burada da arsalar var. Bu öndeki kuzenimin, arkadaki benim, onun sağındaki de benim, onun şu şeyin solundaki, o şu anda oynuyor. Oynasa belki aktif. Burada koyun farmları yaptım. Orada da bir koyun farmı var. Burada polis, hastane, itfaiye var. İtfaiye ile hastane, polis. Burada yani kira mesela burada kira var şurada. Burada tarlalar var. Orada kurban kesim alanı var. Yani biz arada bir götürüyorduk birbirimize satarak. Bakayım bunları ne durumda diye de. Bunlar da verimli çalışıyor yani. 4 falan demeyeyim de bayağı bir yün çıkıyor. Sen burada bekle atım. Yünü ben buraya neden koydum anlamadım. Bilmiyorum yani. Herhalde yün elinden eksilsin diye falan. Da bakın şuraya göstereyim. Neredeyse 3 yok. 2 stack, 2'ne 3'ü abarttım biraz. Diğerlerinde de böyle göstereyim. Biz hayır bunları ama ilk açtım bu olduğu için öyle büyük ihtimalle.
Ya ilerleyen dönemlerde o sistemi zorlu modda da yapabilirsiniz istiyorsanız. Arkadaşlar burada eskiden inek spawnerlarıyla vardı ama artık yok. Yani çok fazla etimiz oldu, dayandıramıyorduk. Şu creeper'ları bari keseyim. Pis creeper'lar. Hadi be. Ha, at oradaymış, ben de onu arıyorum. Bu kamp ateşinin yanında da bir sistem yapmaya çalıştım gizli. Ama olmadı. Olsaydı çok önemli eşyalarımı saklardım. Bu ne? Elinden nasıl almış? At gel buraya. Şimdi en önemli ya benim evim. Hani en beğenilen evlerden biri de benim evim. Çünkü büyük bir sandık odası var arkadaşlar, size gösteririm. Yani onun için bir saat mi 2 saat mi ne uğraşmıştım. Belki daha fazla da olabilir. Yalan söylemeyeyim şimdi. Bu at da deli manyak gibi zıplıyor yani. Kaçmaz inşallah ya bu at. Şu zırh daha koymadım. Burasını ipeksi dokunuşla aldığım <laughs> şey madenlerden koydum. Buraya da emerald bulursam koyacağım. Burada shulker'lar var. Burası ilk evimi yaptığım şey. Burada pastalar var. Köylülerle ticaret yaptım. <coughs> Onlardan kalma. Şimdi aşağı sandık odasına ineyim. Gördüğünüz gibi büyük bir sandık odası. Burada hem büyü de yapabiliyorum. Arkadaşlar bir de bunu hiç kimseye söylemeyin. Şimdi gizli geçidi göstereceğim size. Ama basınç plakası olması lazım. Gördüğünüz gibi burayı da böyle yaptım. Aa, emerald varmış da <laughs> işime yaramaz ki. Buraya böyle koymuşumdur. Buraya kapıyı açıyoruz. Çıkıyoruz. Buradaki plakayı kırıyoruz. O kendi kapı. Mesela bak, plakanız yok diyelim, buraya asla giremezsiniz. Burada teçhizat falan, bunlar büyüler falan filan çok şey var. İstiyorsanız bir End'e de gidelim. End'de de bir sistem var. Sistem.
Şu Elytra'yı yiyeyim. Neredesin? Roket, roket, ha, roket şart. Şuradan alalım 64 tane. Asıl kullandığım yay bu yay değil ya. Ha bakın, ağlayan obsidyen. Gördüğünüz gibi çok güzel diye ben yani neredeyse hiçbir demiri almadım. Yani direkt altına çalıştım. Daha hala da bir sürü altınım var. Arkadaşlar bu yorumlara yazın. Yani yazmazsanız da ben bu seride büyük ihtimalle video çekerim. Çünkü çok güzel. G-mod açtık. Şimdi yalan söyleyemem. Hani ama hiç maden konusunda hiç bir G modumuz yok mesela. İki elmas alayım da diye örnek veriyorum yani. Hiç maden almadık. Bu kuleyi falan yapmak için. Hepsi. Burada ana ne yapıyorsunuz be ya? Burayı da ışıklandırmak lazım. Şunları at şöyle. Uzaklaş. Burada yazar zaten Elytra Kulesi diye yanlarda, şu anda okumayacağım. Ben yaptım bu kuleleri, parkuru. Orada slime falan var. Parkuru belki video sonuna doğru deneriz. Arkadaşlar bu meşaleleri takip ederek portalına gidebiliriz. Bakın bir düz yol var. Burada da aydınlık. Orada Yunus ve kaplumbağalar için spawner koydum. Yani spawnlanma yerleri. Ben artık ezberlediğim için 1200 1000 sondaki rakam 1300 mü? Öyle bir şey oluyor da biz bu aynen ben yüksekten uçmadım bilerek size göstermek için. İlk başta yürüyerek yani Elytra falan bulduk. Keşke bir uyusaydım. Benim gitmem lazım, bu ne ya? Ya? Evet arkadaşlar iki çekeyim şurada. Şimdi çok sıkıntı. Eşyalar zorlamadık gibi. İstediğim nasıl anlamadım. Şurada yazı çıksın.
Yazayım hemen şurada bir kill. Sıkmasana ya. Ya al öldür abi, açım zaten. Oyun da kastı zaten. Hadi öldür beni. Allah için öldür. Oh be. Bura benim üst yer. Burada elytra falan var. Bu mavi şalkırlar kardeşimin. Ama sadece oradaki yani duran mavi sandık. Arkada havuz var, görmüşsünüzdür. Şunu kırayım mı? Belki çalıştırır falan. Şimdi atlar kaçmaz. Ben size end portalını da göstereyim. Ender Dragon'u dün mü ne öldürmüştüm. Kardeşimle girdiydik. Yani artık kolay gibi geliyor. Wither'ı hiç kesmedik. Wither'ı da kesmeyi düşünüyoruz. Yani belki kesebiliriz video içi. Bilmiyorum tam olarak. Güzel bir beğeni gelirse video içi keseriz diye düşünüyorum. Şimdi ben ezberlediğim için istediğim kadar yükseklikten uçabilirim. Neredeyse 600 blok kaldı. Tamam, inelim yavaş. Ama çok şey indik. 1100, en sondaki rakam 1300. Zaten köyün içinde. Ha, suya mı indik? Tamam, köyün yanında zaten su. Deniz. Dur haritayı. Aynen köy. Ha, aramadığımız kadar örümcek. Örümcek pardon. Portal. Şimdi ben direkt portala mı girsem, önce bunları bir geberteyim. Siz gelin şurada bekleyin bir. Ben sizi şurada iki tokatlayayım. Tam XP'ler zaten tamir oluyor üzerimdekiler.
Arkadaşlar koyu bir gün köyü bir gün gibi anladım. Neden almıyorsun deme sandıkları demeyin. Allah belanı ver. Hemen şurada bir yerde benim iş yer. Yani. Ha. Çok yani burada FPS normal. Çok kasıyor. Yani normalde ben de chest için chest demişim. Bayağı bir güçlü olduğunu atlıyorum. Bir kalbim gitti. Ondan da yarım. Şimdi geldik. Buradaki demirleri çelemiyorum. Burası farklı bir yere gidiyor zaten. Benim gidişim bu toprak. Yani ben ezberledim gibi bir şey. Neredeyse bir kere kaybolmuştum. O da arkadaşlar buraya ilk bulduğumuzda nerede tek gibi bir şey attım. Sonra buradan gidiyoruz. Buradan aşağı ineceğiz. Buradan ineceğiz. Böyle böyle. Bir yer daha düz gidip sağa döneceğiz. Yani zaten böyle kaybetmeyeyim diye işaret koydum. Ve en portalı. Tamam atladık. Şimdi bu da kasma düşüyor. Bir kez arkadaşlar bir şey denemiştik. Endermenler suda ölüyor biliyorsunuz ki. Yani onların suda öldüğünü bilerek su koymuştuk. FPS neredeyse biri hiç geçmiyordu burada yani. Yürümemiz bile çok zordu. Ben sonra sildim onu. Endermite yok. Dur bir Endermite yok. Endermite öldürmüşler. Endermite vagonda olması lazım aslında. Ama öldürmüş bu Enderman bozuntuları. Of, bölmeyeyim, siz bir gidin ya. Buradan da inişi var belli olsun diye öyle bir yer yaptım.
Hemen şöyle inelim. Gördüğünüz gibi end gözleri, ender gözleri. Burada anvil chestmes var da ben patlattım onları. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.